Emre Bey, siz neyi farklı yapıyorsunuz? Bu dönem çok sık aldığım bir soru bu. Aslına bakarsan biz hiçbir şey farklı yapmıyoruz. Biz sadece bütüncül yapıyoruz. Genel itibariyle firmaların pek çok şey yaptığını gözlemliyorum. Fakat hiçbirisinin birbiriyle bir uyum çerçevesinde yürümediğini görüyorum. Firmalar sosyal medya yönetimlerini başka firmalara yaptırıyor. Öteki taraftan reklamı başka birisi destekliyor. Bunların içerisinde hiçbir ahenk yok. Herkes kendi bölümünün başarılı olduğunu iddia ederek o süreçlere devam ediyor. Ve dönüp baktığımızda burada bütüncül bir strateji çalışmadığında asla ve asla başarılı olamıyoruz. Her ekip kendi içinde başarılı ama asla ve asla içeriye bir girdinin olmadığı, bir müşterinin girmediği, bir ürünün satılamadığı, bir pazarlama faaliyetinin çalışmadığı aksiyonları gözlemliyoruz. Biz aslına bakarsan buraya müdahale ediyoruz. Bunun en büyük sebebi markanın bir stratejisinin olmamasından kaynaklanıyor. Pek çok firma bize geliyor, bize sosyal medya hizmeti verin. Ben bir bakıyorum içeriye, firmanın sosyal medyaya ihtiyacı yok. Aslında var da o belki dördüncü, beşinci aşamada ihtiyaç duyulan bir nokta. Nereye dönmek gerekiyor? Aslında bir akış olmalı, markanın bir beklentisi ve stratejisi olmalı. Bu stratejiye uyumlu şekilde bu departmanlar çalışmalı. Biz tam da bunu sağlıyoruz müşteriler için. O zaman küçücük dokunuşlarla bile yüzde yirmilik, yüzde otuzluk farklar yaratabiliyoruz. Onun haricinde eğer ki köklü değişimlere ihtiyaç varsa da onu da markanın yine diline uygun bir şekilde yürütmek gerekiyor. Yıllardır markalar bir yerlerde pozisyonlanmaya çalışıyor. Belirli ivmeler de yakalıyor. Sonradan seslerini kaybediyorlar. Neden seslerini kaybediyorlar diye baktığımızda aslına bakarsanız taklidi görüyoruz karşımızda. Ötekinin yaptığını ben de yaptım diyor. Ya da bir şekilde bir pazara girmiş, oralarda çeşitli kanallardan bir akış yakalamış. O akışta sürdürülebilirliği güçlendirmesi gerekirken, farklı alternatifler üretmesi gerekirken bir bakıyorsun ki rakipleri geliyor. O ekstra e, markayı güçlendirecek kurgular yapmıyor. Sahada görünmeye devam etmiyor ve bir müddet sonra ben bu pazardan çıkıyorum, rekabet çok arttı diyor. Halbuki kimsenin görmediği bir pazara girmişsin ve bir pozisyonlanma yakalamışsın. Bunu güçlendirip rakiplerini e, sahadan silmen gerekirken dönüyorsun e, kesinlikle ve kesinlikle e, ben bu pazardan artık çıkıyorum çünkü eskisi kadar verimli değil, çok fazla rakibim içeriye girdi şeklinde reflekslerle geri dönüyorsun. Burada en büyük sorun firmaların bir stratejisinin olmaması. Bir kanal yakaladık, oradan geliyor, hep sürdürülebilir olacağını sanıyorlar. Burası aslına bakarsanız firmanın marka kimliğiyle de ilgili durumlar. Çünkü bir stratejiye sahip değilseniz bugün markanız eğlenceli gibi dururken yarın aynı marka ciddi bir e, tavır takınabilir. Bu inanılmaz tutarsızlıklara sebebiyet veriyor pazarda. Çünkü markanın bir personası olmalı. Bu personaya uygun kitlelere ulaşmamız gerekiyor. Ulaşmak istediğimiz kitle neyse oraya göre bir tavır takınmamız gerekiyor.
Bugün sıklıkla firmalar İngiltere pazarından hasta getirmeye çalışıyor. Ben her zaman diyorum ki İngiltere'den hangi hastaları getirmek istiyorsun? E, hangi gelir grubundan hasta getirmek istiyorsun? Hangi kültürden hasta getirmek istiyorsun? Vesaire. Bunlar hepsi markanın personasıyla ilgili durumlar. Çünkü e, önemli stratejileri oluşturabilmenin yolu e, o personayı markanıza giydirebilmekten geçiyor. Örnek verelim, işte Cezayirli ve Tunuslulara ulaşmak istiyorum o hedef pazardaki ya da oradaki Balkan insanlarına ulaşmak istiyorum İngiltere pazarındaki. O zaman onlara yönelik bir marka kimliği giydirmeniz gerekiyor ki markanızın sesi daha güçlü çıkabilsin. O kitleler arasında bunlar e, konuşulabilsin. Bir başka önemli noktaya daha değinmek istiyorum. Trendlerin peşinden koşmak. Her zaman diyoruz ki trendleri kendimize uydurmalıyız. Eğer bir marka kimliğimiz varsa o trendi ben kendi markama nasıl uyarlayabilirim diyebiliriz. Ama eğer bir marka kimliğimiz yoksa trendler sürekli değişecek. Siz de o trendleri yakalamaya çalışırken rüzgardaki bir yaprak gibi sağdan sola savrulmaya devam edeceksiniz. O yüzden her zaman markanın sesinin güçlü çıkabilmesi için öncelikle bir marka stratejisine sahip olmamız gerekiyor. Akabinde de bu stratejiye uygun bir şekilde e, uyarlamalar yapmamız gerekiyor. Hedef pazarı buna yönelik bir şekilde çalışmamız ve gerekiyorsa da hedef pazarımızı marka kimliğimize uygun bir şekilde genişletmemiz gerekiyor. Buraya da özellikle değinmek istedim.